Tuhafiyeciler Odası Başkanı İsa Erol, Van depremzedeleri için oda üyeleri tarafından toplanan kışlık giyecek ve battaniyeleri Kızılay'a teslim ettiklerini söyledi. Erol, kampanyanın devam ettiğini de belirtti.
Öncelikle bizim asil Türk milletine başsağlığı diliyorum. Allah bir daha böyle acı yaşatmasın diyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun Allah hiç kimseye, hiçbir millete afat yaşatmasın. Ama maalesef kaderin de kaçınılmaz olaylardan birisi deprem. Bugün Türkiye'nin bir bölgesine ateş düşmüştür. Onların acısı bizim acımızdır. Onun için biz de oda olarak üyelerimize yaptığımız duyuru neticesinde topladığımız kışlık giysileri, battaniye, mont, kaşkol, eldiven, yani insanların soğuktan korunması için ihtiyacı olan bütün giysilerin ilk etabını Kızılay yetkililerine biraz sonra teslim edeceğiz. Onlar bizzat yerine ulaştıracaklar ama kampanyamız devam etmekte. Bu yardımlar peyderpey devam edecektir. Allah oradaki insanlara yardım etsin. Biz de hem duamızla hem de böyle giysi desteğimizle depremzedelerin yanında olduğumuzu haykırmak istiyoruz.